Merhaba arkadaşlar, BOOF TEKNO kanalına hoş geldiniz. Bugün Hadron mouse'u inceliyoruz. Şöyle göstereyim kutusunu. Gördüğünüz gibi 27 liraya aldım. Şöyle göstereyim. Kutusu falan gayet iyi. Kutusundaki fotoğraf da iyi. Bakalım kendisi o kadar iyi mi? Şöyle göstereyim size bunu. Kare kodu falan Çin'de üretilmiştir falan yazıyor. Şuralar şöyle. Hemen kutuyu açalım. Evet. Kutumuzu açtık. İlk bakışta fena değil yani ama hafif. Bayağı hafif. Ve yani kaliteli olduğunu söyleyemem. Şöyle göstereyim arkasını size. Yanlardan böyle yani elimiz için şurada yamukluklar var böyle elimize tam otursun diye. Tuşları iyi. Buradan bile basılıyor tuşlarına. Şunu fazla sevmedim. Kablosu gördüğünüz gibi ince yani bayağı. Ve uzunluğu da fazla uzun değil. Yani yaklaşık 1 metre. 1 metre bunun uzunluğu. Şöyle göstereyim. USB girişli. USB ya 2 ya da 3 bilmiyorum artık hangisi ise. Şöyle. Hemen prizimize koyalım. Evet, prize koyduk. Bu arada bulunduğum bölge şu anda aydınlık. Gördüğünüz gibi şu anda aydınlık bir yerdeyim. Işıkları bir kapatalım. Flash'ı da kapatalım böyle. Hala aydınlık aslında arkası. Böyle gölge yapabilir miyiz? Yapamıyoruz. Her neyse yani görünüşü kamerada şey gibi, yani kamerada o kadar iyi görünmüyor ama yani parlak aslında. Şöyle göstereyim size. Yani 27 liraya değer mi? Bence değer. Ama bozulur mu bozulmaz mı hiç bilmiyorum. Uzun kullanıma bağlı. Şurada da ışık var arkasında. Böyle siyah renkli bir mouse. Renk değiştiriyor. Şöyle göstereyim. Yani güzel tutuşu falan da. Yani gamerlar için fena değil. Ama yani çok fazla mouse var. Daha bir sürü inceleme videosu gelecek.
İleride çekilişlerimiz de olacak arkadaşlar. 50 abone de bunun çekilişini yapmayı düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bugünlük BOOF Tekno'dan bu kadar. Görüşmek üzere ve bay bay.